Kimler eylesin ey, ey, ey.
Ökkeş Bey Selahattin'i dövmüş, beter etmiş. Sonra da arabası ardına bağlamış, sürüyormuş yollarda.
Doğru mu bu?
Doğrudur beyim. Yalvarırım kurtarın garibi. Onu yalnız siz kurtarabilirsiniz.
Ökkeş Salim'i neden yapsın bunu? Bana bu işin sebebini anlat Ahmet.
Selahattin kara sevdalıydı Ökkeş Bey'in kızına. Zeliha da ona sevdalıydı. Bu gizli aşkları ikisini de yedi bitirdi beyim.
Demek Selahattin'in derdi buydu. Bunun için gurbete gidecekti. Hadi gidelim.
Çekmiş çadırından ey kara yazıya, hasret koydular da zalim yarın yüzüne. Yollarını da bilmem ki de kardeş, gidem getirem. Ya ben ağlamayam, kimler ağlasın oy. Oy bu yaralı gönlümü de kimler bağlasın oy oy. Ya bu gönlümü de kimler bağlasın oy oy oy.
Bu yaptığınız insanlık mı? Hiç mi Allah korkunuz kalmadı Kahya? Ha?
Ben emir kuluyum. Ökkeş Bey ne dediyse onu yaptım.
Her şey bitti Selahattin. Bütün kötülükler geride kaldı. Sana şerefim üstüne yemin veririm. O Ökkeş gaddarı bir daha sana elini süremeyecek.
Durma, tez beyine git. Yanına kızını alsın, çiftliğime gelsin. Eğer gelmeyecek olursa, jandarmaya gider onu yaka paça deliğe attırırım. Hadi Kahya durma, hadi! Zeliha senindir. Onu sana kendi elimle vereceğim. Size öyle bir düğün yapacağım ki tüm yöre ayağa kalkacak, bayram edecek. Hadi bakalım, gayret et de evimize dönelim. Örflerimize ve adetlerimize göre Allah'ın emri, Peygamberimizin kavliyle senden kızını Selahattin'e istiyorum.
Allah sizden razı olsun Yaman Bey. Allah sizden razı olsun.
Bacım, sen telaşlanma. Bırak bu işi biz erkekler yoluna koyalım. Sen de buna tanık ol. Cevabını bekliyorum.
Koca bir bey biricik kızına hiç yanaşmaya verir mi? Ardımdan def mi çaldırtacaksın benim? Mümkünatı yok bunun.
Ya Selahattin'e ettiğin zulüm? Böyle kanunsuzluk, böyle adaletsizlik nerede görülmüş? Beysek, ikimiz de beyiz. İkimiz de aynı ağırlıktayız. Ne istiyorsun? Bu temiz sevdayı kurşuna, kana mı bulayalım? Hı? Bu kara sevda bugün burada bitecek. Zeliha'yı Selahattin'e ya gönül rızasıyla vereceksin, ya da...
Ya da...
Zeliha burada kalacak. Bir daha baba evine dönmeyecek.
Nasıl olur bu?
Kızın on sekiz yaşını çoktan tamamlamış. Kanunlara göre istediği evde kalır, dilediği erkekle evlenir.
Öyle mi?
Evet. En doğal hakkım bu benim. Kadın yüreklerini pazarlarda satmak, susturup yerleri çalmak artık gerilerde kaldı. Sana babalık borcunu çoktan ödedim. Eğer hayır dersen bu evden benim cesedimi alırsın.
Benden Allah'ın emri peygamberimizin kavliyle kızımı istedin. Demek törelerimizi kabulleniyorsun.
Törelerimize boynum kıldan incedir.
O halde kızımı verdim gitti Selahattin'e. Yarım milyon lira başlık isterim. Bu kadar para var mı Selahattin'de? Hı?
Anlaştık. Bu parayı sana ben ödeyeceğim. Selahattin'in de babasının da bundan daha fazla emekleri geçmiştir bana. Size de düğün armağanım olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Hepimiz için inşallah.
Muradına erdim işte. Öp elimi.
Artık sözlüne gidebilirsin. Ona müjdeyi verebilirsin. Selahattin heyecanla beklemekte seni.